Sorumuzda denmiş ki Mustafa Kemal Paşa 1. Dünya Savaşı'nda cephelerden hangilerinde görev yapmıştır? Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda arkadaşlar 3 ayrı cephede görev yapıyor. 1915'te Çanakkale'de, 1916'da Kafkas cephesinde, 1917'de ise Suriye cephesinde görev yapıyor. Dolayısıyla Kafkas cephesi Mustafa Kemal'in görev yaptığı cephelerden biridir. Kanal cephesinde Mustafa Kemal yoktur. Hicaz cephesinde Mustafa Kemal yoktur. Sadece Kafkas cephesinde verilenlerde sadece Kafkas cephesinde Mustafa Kemal görev yapmış. Cevabımız 1 yani A seçeneğidir. Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki Mustafa Kemal Fransa'da katıldığı tatbikatta kendisine yaklaşan bir Alman subayının bir sözüne yer verilmiş. Alman subayı Mustafa Kemal'e diyor ki şu fes olmasa düşünceleriniz güzel. Bu durum Mustafa Kemal'in ileride hangi inkılabı yapmasında etkili olmuştur diyor. Fes dediği için giyimle alakalı bir şeydir. Dolayısıyla 5 yıllık kalkınma planı ekonomiyle ilgili olduğundan olmaz. Şapka inkılabını yapması evet kafaya takılan bir şey fes de şapkada. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in bu inkılabı yapmasında bu söz etkili olmuştur. Latin harflerinin benimsenmesinin giyim kuşamla kafaya takılan bir şeyle ilgisi yoktur. Dolayısıyla bu da olamaz. Sadece ikinci maddeyle Mustafa Kemal'in söylenen yukarıda sözün alakası olabilir. Cevabımız 2 yani B seçeneği olur. Öncülümüzde denmiş ki biz ilhamımızı gökten ve gaybten değil doğrudan hayattan almış bulunuyoruz diyor. Atatürk'ün bu sözü aşağıdaki özelliklerden hangisini doğrulamaktadır? Gayipten almıyoruz. Nereden alıyoruz? Hayattan, hayatın gerçeklerinden. Yani hayatta akılla varlığımızı gösterebiliyoruz. Dolayısıyla burada bahsedilen şey Mustafa Kemal'in akılcılık özelliğidir. İdealistlik bir hedef koyma ve bunu gerçekleştirmektir. Dolayısıyla yukarıda bundan bahsedilmez. Vatanseverlik vatan için bir şeyler yapmaktır. Yukarıda bundan bahsedilmiyor. İleri görüşlülük ileride olacak bir olayı önceden görmektir. Yukarıda bu yoktur. Barışçılık da savaşa karşı olmak demektir ki yukarıda bununla alakalı bir şey söz konusu değildir. Sadece Mustafa Kemal yaptığı bütün inkılaplarda aklı ön planda tutmuş. Dolayısıyla akla göre hareket etmiş. Yukarıda vurgulanan akılcılıktır. Cevap D'dir. Sorumuzda denmiş ki yukarıdakilerden hangileri Mustafa Kemal tarafından kurulmuştur? Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve Çukurova çevresini korumak için kurulmuş ama Mustafa Kemal tarafından kurulmuş değildir. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti bizzat Mustafa Kemal tarafından Şam'da kurulmuş bir cemiyettir. Hürriyet ve İtilaf Fırkası zararlı cemiyetlerden bir tanesidir. Kuruluşunda Mustafa Kemal yoktur. İkinci maddeyi Mustafa Kemal kurmuş. Cevap B seçeneği olmuş.
Sorumuzda denmiş ki Atatürk'ün faaliyetlerinden hangileri demokrasi bilincine sahip olduğunu kanıtlamaktadır? Demokrasi. Bakalım, Abdülhamit'in baskıcı idaresine karşı Vatan ve Hürriyet Cemiyeti kurması, evet, baskıcı idareye karşı bir şeyler yaptığından dolayı demokrasi bilincine sahip olduğunu gösterir. İnkılapların TBMM tarafından onaylanmasına özen göstermesi, evet, yapılan inkılapları halkın seçtiği Büyük Millet Meclisi onaylıyorsa demek ki halkın düşüncesine önem veriyordur. Bu da demokrasi bilincine sahip olduğunu gösterir. Çanakkale cephesinde İngilizlerle mücadele etmiş olması Mustafa Kemal'in asker özelliğini, savaşçı özelliğini gösterir. Bunun demokrasiyle bir ilgisi yoktur. İlk iki maddeden cevap D seçeneği olur. Sorumuzda denmiş ki Mustafa Kemal 1905'te Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra aşağıdaki siyasi ve askeri olaylardan hangisinde yer almamıştır denmiş. Evet, 31 Mart ayaklanmasının bastırılmasında Mustafa Kemal hareket ordusuyla gelmiş, İstanbul'da ayaklanmaya bastırmış, yer almış. Trablusgarp Savaşı'na gönüllü olarak katılmış, İtalyanlara karşı savaşmış. Çanakkale Savaşı'nın Kara Savaşları bölümünde Mustafa Kemal 1915 yıllarda savaşmış. Kafkas cephesinde Ruslara karşı savaşmış ve Muş ve Bitlis'i geri almış 1916 yıllarında. Ama Makedonya cephesinde Mustafa Kemal bulunmamış. Cevabımız E seçeneği olmuş. Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki benim her emrim yapılır. Çünkü benden yapılmayacak emirler çıkmaz. Atatürk'ün bu sözü özelliklerinden hangisiyle daha çok ilgilidir? Liderlik özelliği, evet, emir verdiğinden dolayı, yapılacak emirler verdiğinden dolayı mantıksız değil demek ki Mustafa Kemal'in emirleri yapılabilecek emirler olduğundan dolayı Mustafa Kemal'in liderlik özelliği çıkar. Gerçeklik diyor. Evet, gerçekçilik. Çünkü yapılamayacak emirler benden çıkmaz dediğine göre demek ki yapılabilir gerçek emirler ancak Mustafa Kemal'den çıkabilir. Bu da gerçekçilik özelliğinin göstergesidir. Milliyetçilik, evet, Mustafa Kemal milliyetçi bir kişidir ama yukarıdaki sözünden milliyetçilikle alakalı bir şey çıkarılamaz. İlk iki maddeden cevabımız C seçeneği olur. Sorumuzun öncülüğünde Mustafa Kemal'in bir sözü verilmiş. Diyor ki Mustafa Kemal, sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni izleyeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar diyor. Atatürk'ün bu sözleriyle özelliklerinden hangilerinin örnek alınmasını istemiştir diyor. Milliyetçilik özelliğinin örnek alınmasından bahsediyor mu? Bahsetmiyor gibi duruyor ama dikkat ederseniz Türkiye'nin gençleri diyor. Türk gençlerine hitap ettiği için milliyetçilik özelliği var.
İnkılapçılık var mı? Evet, sürekli ilerlemek, sürekli yürümek, yorulmadan devam etmek, Mustafa Kemal'i izlemek. Evet, Mustafa Kemal inkılapçı bir özellik gösterdiğinden dolayı bundan da bahsedilebilir. Vatanseverlik neden Türk gençlerine sesleniyor ve neden durmadan, yorulmadan devam etmesini istiyor? Çünkü bu insanlar vatanını sevdikleri için sürekli çalışmak zorunda kalacaklar ve yorulmadan hayatlarını idame ettirecekler. Burada da vatanseverlik özelliği çıkar çünkü bunlar vatan için yapılır. Üçüne de ulaştık. Cevabımız E seçeneği oldu. Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki Birinci Dünya Savaşı'nda Vahdettin ile Mustafa Kemal Almanya gezisine çıkmış. Mustafa Kemal Alman ordusunun durumu karşısında anlaşma devletlerinin savaşı kaybedeceğini anlamış. Osmanlı Devleti'nin savaştan çekilmesini istemiştir. Daha Birinci Dünya Savaşı sırasında gerçekleşen bir durum. Demek ki Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya ve kendi grubunun savaştan mağlubiyetle ayrılacağını öncesinden görmüş. Bu Mustafa Kemal'in hangi özelliğini kanıtlar arkadaşlar? Evet, önceden ileride olacak bir olayı önceden görmüş olması ileriyi görebilme özelliğinin göstergesidir Mustafa Kemal için. Cevabımız C seçeneği olur. Sorumuzun öncülüğünde Mustafa Kemal'in bir sözüne yer verilmiş. Atatürk'ün yukarıdaki sözleri onun özelliklerinden hangilerini kanıtlamaktadır diyor. Bakalım, bir gerçekçi olma özelliğini gösterir mi? Evet, gösterir. Çünkü hiç kimsenin inanmadığı bir dönemde yapılabilecek şeyleri söylüyor ve bunları gerçekleştiriyorsa demek ki gerçekçi şeyler yapılabileceğinden bahsetmiş. Millete olan güven duygusundan evet bahsedilebilir. Çünkü insanlar inanmadığı dönemde diyor ben yapabiliriz dedim ve milletle yani onlarla bunu gerçekleştirebildim. Demek ki Mustafa Kemal milletine güven duyuyor ki bunları söyleyebilmiş ve yapabilmiş. İdealist olma bir hedef koyma ve bunu gerçekleştirmeye çalışmaktır. Yukarıda Mustafa Kemal de bir hedef koyuyor. Bakın yapacağım, yapacağız, yapabiliriz. Bunlar birer hedef koymaktır ve bunu gerçekleştirmeye çalışmak da idealist olma örneğine kanıt olarak verilebilir. Cevabımız da E seçeneği olur. Öncülümüzde denmiş ki Mustafa Kemal memleket kesinlikle modern, medeni, refah içinde olacaktır. Bizim için bu hayat davasıdır demiştir. Bu sözde Mustafa Kemal'in daha çok hangi özelliğiyle ilgilidir deniyor. Dikkat edersek Mustafa Kemal gelecekle alakalı bir hedef koyuyor. Hedefi ne? Bu milletin modern, medeni, refah içinde olacaktır. Bizim için bu hayat davasıdır. Yani bunu gerçekleştireceğiz diyor. Ne olursa olsun bu durumu gerçekleştireceğiz. Bir hedef koyup bunu gerçekleştirmeye çalışmak bir idealistik özelliği olduğunu göstergesidir. Dolayısıyla Mustafa Kemal bu sözünde Mustafa Kemal'in idealistik özelliği söz konusudur diyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olur.
Sorumuzda deniyor ki Mustafa Kemal'in hem büyük bir komutan, hem değerli bir devlet adamı, hem de sanat adamı olması kişilik özelliklerinden öncelikle hangisiyle açıklanabilir? Farklı farklı alanlarda Mustafa Kemal'in ilgi alanı olduğunu görüyoruz. Hem komutan, hem devlet adamı, hem sanattan anlayan bir insansa Mustafa Kemal demek ki çok yönlü bir kişiliğe sahiptir ki farklı alanlardan anlıyor, bununla alakalı fikirler beyan ediyor. Bu Mustafa Kemal'in çok yönlülüğünün göstergesidir. Cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki Mustafa Kemal Paşa'nın Suriye cephesinde başarılı olması sonuçlardan hangilerine ortam hazırlamıştır? Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Suriye cephesinde başarılı olması 1. Birinci Dünya Savaşı sırasında Anadolu'nun işgalden kurtarılmasında evet etkili olacaktır. Çünkü Suriye cephesinden işgale başlayacaklardı. Rusya'da ihtilal çıkmasında bu etkili olmuş değildir. Çünkü Rusya'da ihtilal çıkması Rusya'nın iç karışıklığından kaynaklanır. Kanal Harekatı'nın başarılı olmasıyla da Mustafa Kemal'in Suriye'deki cephesiyle başarısı alakası yoktur. Sadece birinci maddesiyle ilgilidir. Cevap da A seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Mustafa Kemal yukarıdakilerden hangisinde gönüllü olarak sömürgeciliğe karşı mücadele etmiştir? Mustafa Kemal gönüllü olarak İtalyanlara karşı Trablusgarp'ı savunmak için gitmiştir. Dolayısıyla Derne Trablusgarp'tadır, Tobruk Trablusgarp'tadır. Buralara Mustafa Kemal gönüllü olarak ve İtalyan sömürgecine karşı savaşmak için gitmiştir. Basra'da bu özellik yoktur. İlk iki maddeden cevap C seçeneği olur. Öncülümüzde denmiş ki büyük kararlar vermek kafi yani yeterli değildir. Bu kararları cesaret ve kesinlikle tatbik etmek gerekir diyor. Atatürk'ün bu sözünü onun özelliklerden hangilerine sahip olduğunun göstergesidir. İleri görüşlülükle alakalı bir özellik yukarıda yoktur. Çünkü ileri görüşlülük ileride olacak bir olayın önceden görülmesidir. Yukarıda bununla alakalı bir şey yok. Azim ve kararlılık, evet, karar alıp ve bunu kesinlikle tatbik etmek demek azimli ve kararlı olduğunun bir göstergesidir söylenebilir. Bağımsızlığa düşkün olunduğuyla alakalı yukarıda bir bilgi söz konusu değildir. İkinci maddeye ulaşabildik. Cevabımız B seçeneği oldu. Sorumuzda denmiş ki Mustafa Kemal yukarıdaki şehirlerden hangisini işgalden kurtarılmasını sağlamıştır? Mustafa Kemal Kafkas cephesinde Ruslara karşı savaşarak Muş ve Bitlis'in işgalden kurtarılmasını sağlamıştır. 1916 yılında Mustafa Kemal Kafkas cephesinde bulunmuş ve Birinci Dünya Savaşı sırasında Ruslara karşı Muş ve Bitlis'i savunmuş. Cevabımız 1 ve 2 yani 2 ve 3 yani D seçeneği.
Sorumuzda denmiş ki Mustafa Kemal Paşa görevlerden hangilerinde bulunmuştur şeklinde zor bir soru sorulmuş arkadaşlar. Mustafa Kemal 16. Kolordu Komutanlığı görevinde bulunmuş ve 1. Dünya Savaşı'nın Kafkas cephesinde bu görevdeyken Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almıştır. Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderilmiştir. Dolayısıyla bu görevde var. 19. Tümen Komutanı, evet Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nın başlarında Tekirdağ'daki 19. Tümen Komutanlığı'nda görev yapmıştır. 3 komutanlıkta da Mustafa Kemal görev aldığı için cevabımız E seçeneği olacaktır. Sorumuzun öncülüğünde Mustafa Kemal Paşa'nın Çanakkale cephesinde Alman komutan Liman von Sanders'in savaş planını eleştirdiğinden bahsetmiş. Buna göre Alman generalin bu planının hedeflerinden hangilerine ulaşmaya yönelik olduğu söylenebilir diyor. Bakalım arkadaşlar. 1. Osmanlı Devleti'nin savaş gücünü artırmaya yönelik olsaydı Mustafa Kemal bunu eleştirir miydi? Eleştirmezdi. Demek ki böyle bir özellik söz konusu değil. Almanya'nın diğer cephelerde zaman kazanmasını sağlamak, evet Almanya'nın zaman kazanmasını sağlamak istediğinden dolayı, yani Osmanlı Devleti'ne ciddi yararı dokunmayacağından dolayı Mustafa Kemal bu kararı eleştirmiş oluyor. Stratejik noktaları kısa sürede ele geçirme gibi bir planı olsaydı Alman generalin Mustafa Kemal bunu eleştirmeyecekti. Sadece ikinci maddeden dolayı Mustafa Kemal Alman generalin bu planını eleştirmiştir. Cevabımız da ikinci maddenin olduğu B seçeneğidir.